Evet. Kamelyalarda yer bulamazsan
Açıkta kalırsın.
açıkta kalmazsın. Bizde çare tükenmez. Ne yapıyoruz? Arabanın bagajında.
Çekiyor biraz biraz daha seçim.
Evet. Gördüğünüz gibi Hüseyin oğlan bu işi de burada çözdü. Demek ki
Devlette çare tükenmez.
Gidiyorlar, gel gel.
he, ekmeklerini hazırlıyor. Kayseri Erciyes, Erciyes'te bir başka
Gel gel sucuğu çek.
kar bir metre var hemen hemen.
Boş gel gidelim.
Değil.
Aha aha gidiyorlar.
Değil.
Gitsin ya, ne yapacak? Evet.
Muhsin gidiyorlar, hadi gidelim oraya.
Sucuğumuz yan.